Selamlar YouTube, nasılsınız? İyisinizdir inşallah diyor ve V Rising'in bir rehber videosuyla da karşınızda bulunuyoruz efendim. Nasılsınızdır inşallah, keyifleriniz yerindedir diyelim. Dün bir video atacaktım ama atamadım maalesef. Bizim buralarda bir elektriksel bir sorun oldu. Bütün gün elektrikler git gel oldu. O yüzden videoyu bir gün gecikmeli attım. Bu kısa bir video olacak yine. Nedir bu? Fast travel'larla alakalı, seyahat noktalarıyla alakalı bir video çekmek istedim. Şimdi bizim oyunda iki çeşit şu anlık bir fast travel'ımız var. Hemen O'ya bastım. Biz oyunda en son şu abiyi kesip Dark Silver setleri açtık. Dediğim gibi dün biz bayağı normalde ilerlemeyi planlıyorduk. Fakat elektrik gitgelleriyle uğraştığımız için en azından ben ilerleyemedik diyor ve devam ediyoruz. Şimdi bizim oyunda iki tane fast travel noktamız var. Bunlar nedir? B'ye bastım. Hayır, M'ye bastım. Haritayı açtım. Bunların bir tanesi Y-Gate'ler, Vampire Y-Gate'ler. Bildiğiniz üzere bunlarda öldüğünüz zaman bunlarda doğabiliyorsunuz. Hatta üstünde bir şey var mı benim? Yok. Hemen şöyle bir intihar edelim. Yes dedim. Space'e bastım. Space'e bastım. Öldüğünüz zaman Vampire Y-Gate'lerde doğabiliyorsunuz. Fakat oyunun kendi verdiği Y-Gate'lerde, kendimizin attığı, bizim base'in oraya attığımız Y-Gate'de doğamıyoruz. Bunu da bilgilendirmesini verelim. Yataklarda doğabiliyoruz. Aynı zamanda buraları fast travel noktası olarak da kullanabiliriz. Hemen şuraya bir gidelim. Oo, şu doğum efekti çok güzel ya, animasyonu. Vampir yarasaların gelmesiyle vesaire. Geldim, F'ye bastım. Direkt zaten pencere açılıyor. Bunlar kendi evinizdeki Y-Gate ya da oyunun kendi yerlerindeki Y-Gate'lere gidebilirsiniz. Ayrıca şöyle bir nokta vermek istiyorum. Eğer takımla oynuyorsanız oyunu 4 kişiyle ya da 3 kişiyle herkesin 2 tane Castle Heart atmayı, 2 tane Castle Heart atma hakkı olduğundan dolayı oyunun belirli noktalarına küçük base'ler atarak, işte atıyorum şuraya ya da ne bileyim mesela burada bir tek bu var. Şuralara bir yerlere küçük base'ler atarak fazladan Y-Gate'ler atıp oralar arasında hızlı seyahat noktaları kendiniz ekleyebilirsiniz. Böyle bir çakallık yapabilirsiniz diyor. Ondan sonra şöyle üzerinizde blankları alalım. Üzerinizde craft malzemesi varsa, bak burayı özellikle de geçiyorum. Sadece craft malzemelerinde bu geçerli. Teleport olamıyorsunuz. Fakat üstünüzde kalp, ne bileyim tavşan diyorum, vampir ve fare vesaire varsa bunlarla travel yapabilirsiniz. Hemen bizim bu pavyondan çıkalım, sola dönelim. Hemen bir sandığımızı açalım, öyle gösterelim hemen size de. Hemen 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 hemen.
Mesela bunların hepsi craft malzemesi olsun. Cannot be trap teleport yazar. Bütün craft malzemelerinde, fakat şuraya geldiğimiz zaman kanlarımıza selam. Şaraplarla, ne bileyim potionlarla vesaire bunlarla ışınlanabiliyorsunuz. Ayrıca blood esanslarla ışınlanabiliyorsunuz. Kalplerle ışınlanabiliyorsunuz. Fareyle ışınlanabiliyorsunuz. Water flat'le ışınlanabiliyorsunuz. Birkaç tane daha malzeme var. Işınlanabilirsiniz. Zaten normal itemlerle vesaire ışınlanabiliyorsunuz. Peki zaten bunların üstüne geldiğiniz zaman altlarında direkt consumable ya da isim yazıyorsa bunlarla ışınlanabiliyorsunuz anlamına geliyor biliyor. Not the travel teleport yazmadığı sürece. Vampire Way gittiğin yanı sıra şöyle bir mevzu daha var. Nedir bunlar? Cave pasajlarımız var. Bu cave pasajlar ne? Agalar şöyle ki şimdi oyunda az önce de söylediğim gibi belirli malzemeler teleport olup belirli malzemeler teleport olamıyorsunuz. Fakat şimdi ben çıktım. Bir dünya loot'a çıktım. Atıyorum Iron Mine'a, demir madenine gittim. Demir farmladım. Oradan çıktım, pamuklarımı farmladım. Kotonlarımı farmladım. Ne bileyim gittim camlarımı farmladım. Şuradaydı cam merkezi. Ha. Camlarımı farladım. Farmladım. Farladım. <laughs> Farmladım. Ben tabi buradan atıyorum aşağıdaki base'ime nasıl gideceğim? Benim base'im burada. Ya da atıyorum güzel bir noktaya verdiniz. Şuralara şuralara koydunuz. Ben bunları oradan buraya kadar kurda dönüşüp koşa koşa mı getireceğim? Ata binip koşa koşa mı getireceğim? Den ziyade şöyle bir detay çekmişler. Şimdi oyunun belirli noktalarına key pasaj koymuşlar. Bu key pasajlardan üzerinizde itemler varken direkt ışınlanabiliyorsunuz. Alt diğer çıkışlarına diyelim ve devam edelim. Ben şimdi key pasajın oraya gidiyorum. Orada görüşürüz. Şimdi ben haritayı açtım. Şu yukarıdaki simgeyi kaldırırım. Şu yukarıdaki key pasaja geldim. Key pasaj gidişleri zaten şöyle bir tünel, kırmızı ışıklı bir tünel diyor. Hold to enter F'ye bastığım zaman ki şöyle yapalım. Üstünde benim travel olamayacağım itemlerim var. Cannot the travel işte Quartz'ım, Stone'um, Rose'um vesaire Lemble'ım. Tıkladım agalar F'ye. Tak, beni direkt bu key pasajın çıkışına ışınladı. Neredeymişiz? Bu key pasajın çıkışı orta haritanın orta, alt haritanın orta kısmında. Şimdi gelelim resmimize. Şöyle ki oyunda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane key pasaj var. Bunlar bir girdi bir çıkış olarak çalışıyor. Çıkıştan giremiyorsunuz. Girişten de çıkamıyorsunuz haliyle. Şimdi şöyle ki şu en üst haritanın şu kısmından şuraya bir çıkışımız var. Şöyle benim hemen oyuna geri dönüyorum. Benim şansıma benim evin hemen dibinden. Biz loot'umuzu buradan çatır çatır buradan çıkıyoruz. Buradan bütün lootlarımızı lootlayarak yukarı doğru buraya kadar çıkıyoruz. Ya da buraya gelip buradan etrafı lootlayıp buradan tekrar aşağı buraya evin oradaki key pasaja çıkıyorum.
Bunlar böyle bu şekilde işliyor. Buradan girdiğin zaman buradan çıkıyorsun. Buradan girdiğin zaman alttan çıkıyorsun. Buradan girdiğin zaman buradan çıkıyorsun. Buradakinden girdiğin zaman da buradan çıkıyorsun. Bu ne işe yarar? Şöyle ki oyunun erken aşamalarında bu bilgiyi bilseydim ben evi yine bu K pasajlarının yakınlarına yapardım. Mesela benim şu an rastgele koyduğum bu nokta gerçekten çok stratejik bir nokta oldu. Niye? Şöyle gösterelim. Buradan devam edeceğim. Şimdi benim dibimde zaten bir tane cave pasajı var. Değil mi? Ben geliyorum bu orta kısmı lootlayıp buradan böyle buraya kadar yürüyeceğim. He. Buralardayım zaten. Buradan buraya kadar gidiyorum. Daha aşağı yukarı şey. Bir de buradan buraya giderken yine ihtiyacım olanları lootlamaya devam ediyorum. Buradan giriyorum. Buradan çıkıyorum. Buraya yerleşiyorum. Zaten Hill Server oyunun son map'i şu anda. İleride büyük ihtimal burası da gelecek. Oyunun şu anda yükselebileceğiniz en son map'i burası. Burayı lootlayıp buradan buraya zaten hızlıca geçiş giderim. Bunda bir problem yok. Burası problemdi. Yani ne olur? Siz ilk oyunda buraya mı yakın olmak istiyorsunuz? Mesela buradaki giriş buraya çıkış yapıyormuş. Yani bu ayının yine ayı bosunun olduğu yerin hemen üstüne. Mesela buradaki açıklarda kurulabilirsiniz erken oyunda. Fakat burası da yine sizin buraya uzak olur. Buraya da olabilir vesaire. Bunları kendiniz arasında halledersiniz. Fast Travel videomuz bu kadardı. Yine dediğim gibi kendi arkadaşlarınız şeyler atabilir. Castlevania Gate'ler atabilir. Hemen onun boss'unu da söyleyeyim yeri gelmişken. Bu ablamız. Bu ablamızı kestiğinizde Polar adı Wayfalker, Feyfalker. Bu ablayı kestiğiniz zaman size çimen hallarını, zeminini verecek. Ayrıyetten Vampir Gate'ini verecek. Bir de sarımsak gözünü verecek. Bu ablanın mekanında hemen Gleaming Meadows dedikleri cennet bahçesinin orası diyor. Ve bu videoda böyle kısadan burada bilgilendirme olarak bitiriyorum. Bundan sonra videoları daha da hızlı getirmeyi düşünüyorum. Dediğim gibi internet problemi olmasaydı yeni videoyu bir gün gecikmeden atacaktım. Kendinize cici bakın. Görüşürüz. Ayrıca herhangi bir probleminiz, sorunuz olursa oyunla alakalı yorumlarda zaten görmüşsünüzdür. Hemen anında cevap vermeye çalışıyorum. Olmadı yorumlarda cevap veremeyeceğim bir şeyse Discord'a gelin. Discord'da bana ekran verin. Canlı canlı her türlü çözeriz diyor. Ve bir burada kapatıyorum. Görüşmek dileğiyle, kendinize cici bakın. Beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı da unutmayın diyelim efendim.